Humik asidimizi yaptık. Bu birincisi, bunu biraz evvel yaptıydık. Gayet güzel oldu. İçi de güzel oldu sanıyorum. Daha sonra paylaşırım. O da ikincisi, bunu da şimdi boşalttım içine Leonardit'i. Nasıl olduğunu kısaca anlatayım. dokuz litre suya bin dört yüz gram Leonardit. Ben Leonardit'i ocağından aldım. Üzerine yüz kırk gram potasyum hidroksit ilave edeceğim. Ve daha sonra karıştıracağım. Bunu çokça karıştırıp tabii ki uzaktan döküyoruz. Çünkü kostik biliyorsunuz soluması da zararlı. Sadece bu kadar arkadaşlar. bin dört yüz gram Leonardit, yüz kırk gram potasyum hidroksit yani kostik. Bunu gelip gidip karıştıracağız. Şu karşıda da birazdan geçen yılda yaptığım gülleci bulamacını yapmak üzereyim. Herkese kolay gelsin.